Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda arkadaşlar köklü ifadelerle ilgili örnek yeni nesil sınav sorularını çözeceğim. Tabi burada ilk etapta söyleyeceğim şey şu sizlere: mutlaka köklü ifadelerle ilgili özellikleri ve örnek soru çözümlerini bol bol yapın. Yani ben mesela ne yaptım, bakın dikkat edin. Şöyle köklü ifadelerle ilgili özellikleri aldım, hazırladım. Yan tarafımda duruyor. Ne için duruyor? Sıkıştığım zaman ne yapacağız? Bakacağız arkadaşlar. Zaten bir süre sonra bakmanıza da gerek kalmayacak. Ama köklü ifadelerde işte mesela ne bileyim ben köklü ifadenin çarpılmasını bilmemiz gerekiyor. Köklü ifadelerde bölmenin bilinmesi, bilinmesi gerekiyor. Yani bir işte köklü ifade nedir? Tanımının bilinmesi gerekiyor. Mesela bakın bu çok önemli bir özellik. Ne oldu bak, dışarı çıktı A olarak çarpı kök B oldu. Yani bunları bilirsek hızlanırız. Bunları bilmemiz için de bunlarla ilgili tanım, özellikleri içeren kareköklü ifadelerle ilgili mutlaka soru çözümleri yapın. Mantık şu olsun. Bir, ilk önce konu anlatımı. İki, konunun anlatımı ile ilgili örnek sorular. Üçüncü olarak da yani C dersem he, o zaman benim hazırladığım gibi yeni nesil sorular. Zaten bunlara geçmeden önce ben köklü ifadeleri anlattım videolarımda. Köklü ifadelerle ilgili bol bol örnek sorular hazırladım. Bundan sonraki gelecek olan ne? Bundan sonra da şunu hazırladım sizler için. Son üç yılda L G S'de köklü ifadelerle çıkmış soru çözümleri yapacağım. Ayrıca bir videoda, bir iki videoluk küçük küçük basit olarak köklü ifadeler toplama, köklü ifadelerde çarpma diyeceğim. Çok uzatmayayım, evet biraz fazla konuştum, haklısınız. Geldim soruma. Ne diyor? Şimdi ne yapıyorum? Bakın dikkatlice okuyorum. Ha bir de ben buradaki e, sorularımı hazırlarken şuna dikkat ettim arkadaşlar. Çok uzun olmasına dikkat ettim. Sebep, bana soru çözüm için yer kalsın istiyorum. Çünkü öbür türlü karışıyor. Kağıtlarım var, onları koyuyorum üstüne filan. Mümkün olduğu kadar öz ama yine de yeni nesil tipinde sorular. Bir fabrikanın tasarım bölümünde çalışan Ayşe Hanım, makine parçanın taşınmasında kullanılmak üzere beş farklı kartondan koli tasarımı hazırlamıştır. Tamam, bir tasarım yapmış, kolileri hazırlamış. Bu tasarımları kare veya kareye yakın dikdörtgen şeklindedir. Kare veya kareye yakın. Onu da şöyle bir altını çizelim. Bu tasarımın yüzey alanları aşağıdaki gibidir. sekiz yüz altmış santimetre kare, bin iki yüz doksan altı santimetre kare, altı yüz, bin ve bin yirmi dört santimetre kare. Ayşe Hanım yalnızca tam kare olan tasarımın üretimine onay vermiştir. He, tam kare olacak. Burası çok önemli. Ayşe Hanım hangi numaralı kolyenin üretimine onay vermiştir? Şimdi ne yapacağım? Bir, Her birini tek tek alacağım. Evet. Neye bakacağım? Asal çarpanları ayırarak tam karelere gidiyor mu gitmiyor mu diye bakacağım. Esasında mantık olarak şöyle. Ben olsam şöyle yaparım. Yani görüyorum esasında sorunun çözümünü. Yani ama ne yapalım? sekiz yüz altmış bir şeyin karesi mi? Bak kendinize onu sorun hemen. Ne yapıyorduk o zaman? sekiz yüz altmışı alıyorsun. Asal çarpanları ayırıyorsun. ikiye böl dört yüz otuz. Tak yazdım. ikiye böl ne oldu? iki yüz on beş. Eyvallah. Sonra iki yüz on beş ikiye bölünmüyor tabii. Neye bölünüyor? üçe bölünüyor mu? üçe bölünme şartı nedir? Rakamların toplamı üç ve üçün katı olacaktı. İşte bunları da bilmek gerekiyor. Basit gibi görünüyor ama olmadı. Böl beşe. beşe böldüm dört. on beşte üç, kırk üç. Bak nereye gittim? Asala gittim. He. Şimdi buradan bir tam kare gibi bir tane geliyor ama diğerleri yok. Alamam. Bitti. bin iki yüz doksan altıya bakıyorum şimdi bak. Tak ikiye böldüm. altı yüz ne oluyor? kırk sekiz. Evet. Tamam. ikiye böldüm. üç. Bak bunu böldüm ikiye. Bunu böldüm üç yüz yirmi dört. Yeniden ikiye böldüm. üçü bunu tam olarak bölemem. O zaman yüz elliden gitmeye çalışayım. yüz elli, yirmi dördü ikiye böldüm. on iki topladım. yüz altmış iki. E, bayağı bir böyle zaman alacak bir soru. ikiye böldüm. seksen bir. Artık ne yapıyorum? Bak seksen bir bir şeyin karesi. Ha, bu dursun cebimde, şöyle yazdım. Buradan ne geliyor? on altı. on altı da bir şeyin karesi mi? Evet, duyuyorum sesinizi. O zaman ben ne yapabilirim? bin iki yüz doksan altıyı, bin iki yüz doksan altıyı dışarı çıkarttığımda buradan ne geliyor? Bakın dikkat edin. dört çarpı dokuz. Değil mi? Şuradan on altıdan dört geliyor. Yazdım. seksen birden dokuz geliyor. Tak yazdım. dört çarpı dokuz, dört kere dokuz, otuz altı. Tabii ki şunu koymayacağız. Özür dilerim. Tak bu geldi. Ha, demek ki ben ikiyi alabilirim. İşaretledim. Şimdi gelelim. altı yüz artık hızlanıyorum. Yani gerek yok. E, dördüncüye bakıyorum. bin, bin bir şeyin karesi mi? Değil. Hani kök bin dışarı çıkar mı arkadaşlar? Yani şöyle bir şey. Sakın ha yüzdeye çıkartmayın. bin yirmi dörde bakayım. bin yirmi dört bir şeyin karesi mi? Esasında sesinizi duyuyorum. Ama yine ben işlemi yapayım hızlı bir şekilde. ikiye böldüm. altı yüz, beş yüz tabii ki. beş yüz on iki. Yeniden ikiye böldüm. iki yüz elli altı. Esasında durdum. Neden iki yüz elli altı bir şeyin karesi olduğunu biliyorum ben. O zaman bunu hiç uğraşmayın. Buraya böyle iki yüz elli altı diye yazayım. Buradan ne geliyor? Bakın buradan dört geliyor. Burada iki yüz elli altı var. Tamam, onu da şöyle yazayım. dört bir şeyin karesi mi? ikinin. iki yüz elli altı bir şeyin karesi mi? on altının. E, o zaman dışarı ne olarak çıktı? Benim bin yirmi dördüm. Dikkat edin.
iki çarpı on altıdan otuz iki olarak çıktı. Demek ki o zaman beşinciyi de alabiliyorum. Hangilerine onay vermiş o zaman bakıyorum. iki ve beşe onay verecek. Ceyhan olarak buluyorum, cebime attım. Dikkat edin, burada tam kareli ifadeler istiyor. Zaten basit esasında sorunun şeyin mantığı. Unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere köklü ifadelerle ilgili yeni nesil örnek sınav soruları hazırladım arkadaşlar. Onlarla ilgili çözümler yapacağım. Benim buradaki hazırlığımdaki mantığım şu. İlk önce ve mutlaka klasik diyorum, yani tanım ve özellikleri, köklü ifadelerle ilgili olsun, üslü ifadelerle ilgili olsun. İlk önce tanım ve özellikleri bileceğiz. Ondan sonra yeni nesil sınav sorularının çözümüne geçeceğiz. Tabii öncelikli olarak ben nasıl bakın bilgi notları hazırladım. Kareköklerle ilgili şu üç tane bilgi notu bizim için yeterli arkadaşlar. İşte karekök içinde efendim neyi? Çarpımlarının ne olduğunu bakın. Kök A çarpı kök B'nin nasıl yazıldığını, ondan sonra bölümlerinin nasıl olduğunu, efendim dışarı ne, ne diyeyim mesela bakın dışarı nasıl mutlak değer A içinde çıktığını ve bunun bir artı bir eksi olarak değerlendireceğini gibi mantığı yakalamamız gerekiyor. Zaten şunu unutmayın. Bundan önce ben konu anlatım kısmını hazırladım sizler için. Ondan sonra konudan sonra örnek sorular hazırladım. Yeni nesil sınav soruları hazırladım. Şimdi de bir sonraki aşamada karekökün mesela örnek veriyorum sıralaması, karekökte toplama, karekökte çarpma gibi yani konu alt başlıklarını bu sefer onlarla ilgili örnek sorular hazırlıyorum. Onları da en kısa zamanda sizlerle beraber sunacağım. Şimdi geldim soruma. Ne diyor? Bakın, tabii ki bunu açmam gerekiyor ne demesi için. İzmir-Ankara şehirler arası bin iki yüz kilometredir. Yani kök içinde bin iki yüz. İzmir'den hareket eden bir araç kök yüz doksan iki kilometre gittikten sonra A dinlenme tesisinde mola veriyor. Vermiş molayı. Ankara'dan hareket eden bir araç da kök içinde iki yüz kırk üç kilometre gittikten sonra B dinlenme tesisinde mola veriyor. O da molada. He, A ve B dinlenme tesisleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye soruyor. Tabii yeni nesil sorulardaki mantık şu olacak arkadaşlar. Okuduğunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Kısa bir yeni nesil sorusu. Nedenini de her seferinde söylüyorum. Bu kadarı sığıyor ancak. Çünkü bana bu bölge bir kalması lazım soru çözümleri için. Ama üç aşağı beş yukarı hepsinde aynı mantık. Unutmayın. Çok iyi okuyacağız ve çok iyi anlayacağız. Şimdi geliyorum bakın. bin iki yüz hareket etmiş, A kentine gelmiş. O zaman ben ilk önce bin iki yüzün asal çarpanlarını ayırmam lazım ki bu baya büyük uzuncana bir şey olacak sanırım. Bakalım. ikiye böldüm altı. altı yüz. Evet, altı ve altı yüz. ikiye böldüm üç yüz. ikiye böldüm yüz elli.
ikiye böldüm yetmiş beş. Sonra ne yapacağım? Bakın üçe bölüyorum. yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani ben kök içinde bin iki yüz yerine ne yazıyorum? Bakın kök içinde bir, iki, üç, dört. He, o zaman yani on altı yazabilirim. Tamam, onu patlattım. Şuradan bir on altı geldi. Şuradan bir ne geldi? Bakın dikkat edin. yirmi beş geldi. En sonunda bir üçüm kaldı. Peki bunu dışarı nasıl çıkartacağım ben? E şöyle çıkacak. on altı dışarı nasıl çıkar? dört. yirmi beş dışarı nasıl çıkar? beş. Neyin karesi yirmi beş diye soruyorum kendime ama kök üç kaldı. Yani demek ki kök içinde bin iki yüzüm benim yirmi kök üçe eşit. Bu ne demek şimdi? Bu bütün İzmir'le Ankara arasındaki yol arkadaşlar. Peki İzmir'den hareket eden ne kadar gitmiş? yüz doksan iki. Hemen asal çarpanlarını ayırıyorum gene. Gene bölüyorum ikiye. yüz doksan ikiye böldüm doksan altı mı oluyor? Bakayım iki, altı, on iki elde var bir. Tamam, doğru. Yeniden ikiye böldüm doksan altıyı kırk sekiz. Şimdi artık hızlandım. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Şöyle uzuncana bir şey oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki üzeri altı neye eşitti? Ha, soruyorum kendime her seferinde. iki üzeri altı. iki üzeri altı buldum. iki üzeri beş otuz iki. iki üzeri altı altmış dört. Ha, buradan bir altmış dört geldi. O zaman kök yüz doksan iki yerine ben şöyle yazabilirim. Kök içinde altmış dört çarpı üç. Zaten bir süre sonra arkadaşlar unutmayın, bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Pat söylememiz lazım. Tabii bu çok büyük bir sayı ama yüz doksan ikiyi bilmemiz gerekiyor. O zaman buradan sekiz kök üç geldi. Onu da cebime attım. Ne var elimde? sekiz kök üç var. yirmi kök üç var. Yani A kentinde İzmir'den hareket eden bir araç A dinlenme tesisinde sekiz kök üç kilometre gelmiş. Peki Ankara'dan hareket eden, ona da bakalım. iki yüz kırk üçü gene asal çarpanlara ayırıyorum. Bu sefer ikiye bölemiyorum tabii. üçe bölüyorum. Nasıl üçe bölüyorum? dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Rakamların toplamı üç ve üçün katı ise üçe bölünüyor. Eyvallah. Geçtim hemen. Böldüm. E, yirmi dörtte sekiz, bir. Yeniden üçe böldüm. yirmi yedi. Yeniden üçe böldüm. dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir. bir, iki, üç, dört. Şimdi neden dört dedim? Çünkü ben üç üzeri dördün, üç üzeri dördün seksen bir olduğunu biliyorum. He, o zaman kök içinde iki yüz kırk üç yerine ben ne yazarım? Kök içinde seksen bir çarpı bir kalan üç var bakın burada. üç, yani seksen bir neyin karesi? dokuzun, tak dokuz kök üç birim olarak, kilometre olarak buluyorum. Tamam, şimdi ne yaptım? Bütün uzunluk neydi? yirmi kök üçtü.
Benden ne istiyor? A ve B kentleri, şey dinlenme tesisleri arasında uzaklık istiyor. Buraya da dokuz kök üç mü buldum? Evet. E dokuz kök üç, sekiz kök üç daha ne oldu? on yedi kök üç. E ben yirmi kök üçten, tüm uzunluk yirmi kök üç değil miydi? Eksi on yedi kök üçü çıkartırsam ne kalıyor? üç kök üç kilometre olarak ben aradığım cevabı bulurum. Yani soru zorluk derecesi çok yukarıda olan bir soru değil arkadaşlar. Rahatlıkla çözülebilecek soru. Tek olay asal çarpanlar kısmını çok iyi yapmamız gerekiyor. Burada hata yapmamamız lazım. Arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste gene köklü ifadelerle ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Yeni nesil sorular tabii ki arkadaşlar. Bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.